Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün Minecraft Son Kale'nin yeni gelen güncellemesiyle birlikte sizlerleyiz. Bugün ekstra alan eklendi. Onun dışında bir timeout hatası oluyordu yayınlarımızda. Bununla alakalı şu an yeni güncel videoyu sizlere çekiyorum. O zaman hadi geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle MC Son Kale'yi almak isteyenler olursa eğer ki tiktokpaket.com adresine girip buradan oyun paketleri kısmından süresiz bir şekilde alabilirsiniz. Onun dışında diğer Minecraft paketlerimiz de mevcut da var. Parkur modu, gelişmiş kale modu, bunları site üzerinden bakabilirsiniz. TikTok için hepsi ayrıntılı olarak üretiliyor. Bilginiz olsun. Takipçiye kadar, diğer oyunlara kadar da hepsi var. Sitemizi incelemeyi unutmayın. Evet, ufak bir reklamı geçtikten sonra hemen hızlı bir şekilde zaten satın aldıktan sonra sizlere bir program, bir de kurulum linki ile birlikte teslim ediliyor site üzerinden. Bilginiz olsun. Kredi kartı, havale vesaire ödemeleri mevcut. Şimdi güncellemeyi nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bu arada bu oyunu sizler için geliştireceğiz demiştik. Şu anda 3 kişi bu paketi satın aldı. Oyun daha geçen hafta çıktı. Geçen haftadan beri videolarını çekiyorum. İsteklere göre hareketler ediyoruz. Bazen oyunda hatalar olabiliyor. Bu hataları zaten bizlere bildiriyorsunuz. Bildirdiğiniz sürece zaten oyun sürekli güncellene güncellene devam edecek. Geçen hafta istek olarak geçen haftayla bu haftanın arasında cumartesi pazar civarında bir alan istendi. Alan şu şekilde Zümrüt'e kadar devam ediyordu. Fakat biraz daha küçültülsün. Zaten birazdan da konuya ele alacağız. Yani sizlere canlı olarak göstereceğiz. Öncelikle arkadaşlar güncelleme için kaldır yapıyoruz. Sonra tekrar kur yapıyoruz. Bir modumuz kurulsun. Dediğim gibi bir alan küçültme, bir de timeout hatası alıyordu oyunumuz. Timeout hatasının çözümüyle ilgili şu anda üstüne çalışıyoruz. Bilginiz olsun. Ekstra ekstra eklemek istediğiniz ya da şu olsa daha iyi olur dediğiniz vesaire şeyler varsa bu paketi kullanan kullanıcılar zaten bizlere bildiriyor. Sizler de eğer alırsanız bize bildirebilirsiniz. Yani sonuç olarak burada amacımız arkadaşlar hep birlikte kazanalım. Yani siz kazanın, biz kazanalım. Biz kazandıkça kendimizi geliştirelim. Daha güzel oyunlar çıkartalım mantığında. Şu anda zaten TikTok'ta da ülke kurma oyunu daha çok keşfette görüyorsunuz. Ülke kurma oyununun üzerine çalışıyoruz. Bir yandan da son kaleyi bir güncelleme yaptık. Güncelleme ile birlikte bakalım nasıl olmuş. Hemen indirme tamamlandı yazısını gördük. Sunucuyu bakın. Sunucuyu çalıştır yapıyorum.
Hemen yan ekranınız varsa yan ekrana yolluyorsunuz. Zaten kurulum videosu da bayağı basit arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi geldik abi. Legacy. Hani kurulumda her şeyi anlatıyoruz. Minecraft Launcher'ına kadar biz kendimiz sağlıyoruz. Legacy'yi kullanıyoruz zaten. 1.24 sürümünde devam ediyoruz. Zaten programda da yazıyor 1.24 Optifine ile çalışıyor şeklinde gösteriyor. Oyunumuzu açalım. Bir yandan da sohbet muhabbet ediyoruz indirmeler tamamlanırken. Bir dakika sohbet etmişim. O bir dakika içerisinde inmiş zaten oyunumuzu. Çok pratik bir şekilde kuruluyor. Hemen sunucumuza giriyoruz. Şimdi örnek göstermek amaçlı arkadaşlar benimki şu an 25 beğenili sisteme bağlı. 25 beğenili. Hemen onu da bir saniye, ben YouTube'a niye girdim? <laughs> TikTok'a bir girelim arkadaşlar. Aynen, TikTok'a girdik. Sesleri kapatalım, sıkıntı olmasın. Hemen bir tane yayına girelim. Şuradan canlı yayın diyelim. Minecraft diyelim. Örnek. Ülke kurma modu da bu şekilde zaten. Bir tane öylesine bir yayının ismini alıyorum arkadaşlar. Bu her yayının uyumlu bir şekilde çalışıyor. Denemelerinizi bu şekilde yapabiliyorsunuz. TikTok bağlan yazıyorum. Sonra bağlandıktan sonra hemen bir bağlansın. 3500 beğenisi var görmüş olduğunuz gibi. Son bağış atanın ismi ve yayıncının ismi. Bunu da istediğiniz gibi her ayarı kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar alan da şu şekilde. Bu arada sıralamamız da bu şekilde gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi. Alanı şu şekilde yaptık biz. TikTok alan yazdığımızda alanımız 3'e 3. Hemen bir Speed Auto Clicker açalım. Size de gösterelim. Auto Clicker'la ne kadar sürede dolduracağız? Ya da şöyle yapalım. Bak. Hızlı hızlı şu basamağı dolduracağım sadece. 3 3 gidiyoruz. 3 6 9. 9 basamakta görmüş olduğunuz gibi bitti. Şu şekilde gösteriyor. Diamond'dan 2 tane gözüküyor. Diamond çünkü güçlü bir blok. Şöyle ki Creeper vesaire atıldığında Creeper zor patlattığı için en aşağı 4 verdik, orta 3 verdik, 2 şeklinde devam ediyor. Bunun üstünde de zümrüt vardı zaten. Hemen TikTok alan tekrardan yazdığımızda zümrüte kadar da istediğiniz gibi yükseltebiliyorsunuz. Şimdi bug var mı? Bunu test edelim arkadaşlar. Öncelikle TikTok çalıştır yazıyorum buraya. TikTok çalıştır. Debug değil, fill help yazıyorum. Köylümüz geliyor. Köylümüz alanı bir dolduruyor. Gördüğünüz gibi bir bug olmuyor. Eğer alanı alan yaptığımızda şuradan şöyle devam ettiğimizde Bu arada kalp geldi hemen. Şurası bir zümrüt oldu. Ona takılmayın arkadaşlar. Burada bak, burası zümrüt olarak geliyor. Burası diamond olarak. Daha iyi. <laughs> Efekt görsel açıdan daha iyi. Neyse, hızlıca bir fill help daha atalım arkadaşlar. Hızlıca bir alanı dolduralım. Bunu yaptıktan sonra alanı küçült. Bu arada creeper geldi. Alanı küçült atsam ne olur? Alanı küçült atsak da bir sıkıntı olmaz. Ama alanı küçültüp büyüttüğümüzde de zaten sıkıntı oluyor görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde bir özellik getirdik. Onun dışında timeout hatalarına karşı şöyle ki yayında kesintiler oluyordu. Bu kesintilere yönelik de bir çalışma yaptık. Yayın bağlantısıyla alakalı. Çünkü yayın bağlantısı biliyorsunuz biz kendimiz hazırladığımız için ömür boyu olacağı için de paketin. Burada bağlantı arada gidip geliyor gibi bir sıkıntı vardı. O da çözüldü şu anda. Yani ilerleyen dönemlere doğru zaten bu oyunun yayınlarını da yapmaya devam edeceğiz. Ona göre de hatalara fixleyeceğiz. Bilginiz olsun, böyle yeni şeyler geldiğinde kanala zaten yükleyeceğim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Paketi almak istiyorsanız tiktokpaket.com'u ziyaret edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.